Kış aylarının artık sonuna doğru geldik. Adı bahar ama Mart, Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır diye de bir laf var. Şimdi ne diyoruz hocam? Bu geçmeyen öksürükler, devam edecek olan öksürükler, bunlarla mücadele. Çok iyi biliyorum anne babalarımızın ciddi bir kısmı artık şu Mart'ta geçse, havalar ısınsa, bu çocuğun öksürüğü bitse diye gözünün içine bakar durumda. Sizin bu doğrultudaki tavsiyeleriniz nelerdir? Süreç nasıl işleyecek? <laughs>
Hocam şöyle diyeyim, dediğiniz gibi yani e, geçmeyen öksürüklerle maalesef bu sene çok uğraştık. Bu öksürükler bir türlü bitmek bilmedi. Aileler de bundan dolayı çok e, perişan oldu. Özellikle şu e, okulların ara verilmesi bir nebze olsa da rahatlattı insanları ama biz hala çocuklarda soğuk algınlıklarını, üst solunum yolu enfeksiyonlarını görüyoruz. Dediğim gibi hala Covid, influenza dediğimiz domuz gribi, influenza'nın A ve biraz daha rahat geçen B tipi, bunlar grip mikropları. Bunlar hala devam ediyor. Hatta bugün gelmeden önce kliniğimde otuz dokuz dereceli bir ateşi olan çocuğa influenza B teşhisi koyduk. Bunun yanında yine R S V virüsü hala devam etmekte. Biz şunu biliyoruz hocam. Bir çocuk soğuk algınlığı, grip veya bronşit gibi bir duruma yakalandıktan sonra hastalık geçse bile çocukta öksürükler on on beş gün daha devam edebilir. Bu aileleri tedirgin etmemeli. Ben burada ailelere şunu söylemek istiyorum. Eğer çocuğumuz gece öksürükten uyanmıyorsa ve oturduğu yerde öksürükleri peş peşe sekiz on kez olmuyorsa o çocuktan korkmamamız gerekiyor hastalık sonrasında. Ama çocuğumuz oturduğu yerde öksürükleri devam ediyor. sekiz on kez arka arkaya öksürükleri oluyor. Gece uykudan uyandıran bir öksürük varsa burada kesinlikle bir çocuk doktorunun görmesi gerekiyor. Bunun yanında dediğim gibi çocuklarda geçmeyen öksürüklerin altında yatan sebeplerden bazıları postnazal akıntı dediğimiz geniz akıntısı sendromu. Bu çok gördüğümüz ve yaygın olan durumlardan bir tanesi. En fazla sebebi de açıkçası yediğimiz içtiğimiz şeylerden de kaynaklanabiliyor. Bu birincisi. İkincisi bazen iyi tedavi edilmemiş zatürre bu duruma sebep olabiliyor. Bazen yine altta yatan kronik bronşit, astım gibi hastalıklar da geçmeyen öksürüklere sebep olabiliyor. Bir de ne yazık ki şanssız bir grubumuz var. Onlar da sık sık viral enfeksiyonlara yakalanan, bu hastalık grubunda olmayan ama sık viral enfeksiyonlarla karşı karşıya kalan, özellikle kreşe yeni başlamış çocuklarımız. Biz diyoruz ki kreşe başlama yaşımız çok düşmesin, üç dört yaşlarında olsun. üç yaşından önce mümkün mertebe hani evde tutalım veya daha dar gruplarda böyle hani iki, üç, beş kişilik e, kreş ortamlarında çocuğumuzu büyütelim veya mümkün mertebe iki üç yaş arasında eve bakıcı gelsin diyoruz. Çünkü çocuklar çok ciddi hastalanıyorlar, bağışıklık sistemleri çok iyi gelişmemiş oluyor bu dönemde.